Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle Scary Teacher'ın sevgilisini oynuyoruz.
Şeyi kapatma ama.
Scary Stranger.
Şeyi kapatıyorsun. Ses şeylerini kapatıyorsun.
Yok, kapatmıyor.
Evet, kapat.
Bak şöyle.
Hadi başla.
Evet, başlıyoruz. Şu bölümdeyiz.
Yok yok. Dur parmağını çek. Evet, şimdi ne diyor burada? Komşu.
Komşunun yemeğini mahvet ve hızlı ol diyor.
Ha.
One of these days, the world will be
Oh, tavukları da yapmış.
Oo.
free of these stupid kids.
Geliyor.
<laughs> Dıt dıt dıt.
This brings me so much.
Oy, çok şey. Valla Scary Teacher daha iyiydi sanki.
No one can compete with my delicious.
Yalnız şu görüntümüzü şuraya bir alalım.
Wait until I get my hands on you, boy.
Oy, bomba patlayacak.
I need to stay strong in order
<laughs>
<laughs> Bomba patlayacak.
to crush those little pests.
Arkadaşlar kaç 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 kaç.
Anne, bu oyunu bitirmek için bir de buradan çıkmak gerekiyor.
Gerçekten.
Evet, çıkmadan bitmiyor.
Geliyor, ne olacak şimdi? Bom diye tavuk gitti.
Huh? I thought I lit this already.
Ay, kafasını kaşıyor.
Oh,
Oo. <laughs>
Oo. <laughs>
oh, ow!
O bir de kafasına dal düştü, gördün mü?
Oh, kuş yuvası.
Oo. <laughs>
Hadi. Evet, ikinci bölüme geçtik arkadaşlar.
İkinci bölüm. Onun bir tane gorili varmış. Onu serbest bırakacakmışız. Ve adama gününü göster diyor.
Hadi bakalım. Şimdi Azra gösterir o gününü. De başlasa.
Evet.
Oo, önce o gorile bak, herkes kedi köpek besler, goril be.
Evet.
<laughs> Kendi.
Anne, gördüm, gazeteyle boğuldu. Ay, gorile işkence ediyor.
Ay. Acımasız ya.
No one works harder than me.
Aa, dış kapıyı da kilitlemiş.
Bu bizim paramızdan gitmiyor.
Aa.
Bak bu da.
Şimdi ne yapacağız?
Muz alacağız. Öyle diyor.
Nerede?
Mutfakta. Şurada galiba.
Kapılar falan çok güzel.
Evet. Evet, evi gerçekten çok ihtişamlı.
Evet. Scary Teacher'dan daha zevkliymiş.
Yalnız bu muz yani yalnız bu muz çürümüş. Bunu yiyecek mi?
Ballanmış ballanmış çürümemiş. Yakalanma buna.
You're as handsome as ever.
Yakalanabilirim.
Yavaş çünkü o şeyde bahçede.
Kaçarım.
Ne yapacağız? Bu gorile mi vereceğiz?
Evet. Ama şu bir şuradan bir gitsin.
O kadarcık mı? Sadece gorile vereceğiz bitecek mi?
Hayır. Daha çok şey var. Yalnız ben gitsem mi ya?
Gorile vereceksen git.
Evet, goril var.
Ama dikkat et ha.
Zaten o bizi ısırabilir. Çok yaklaşmayacağım.
Nasıl vereceğiz? Heh, ver.
This brings me so much peace.
Çabuk.
Eyvah, bittik biz anne. Şunu alacaktık.
Niye? Tamam aldın ya kaç.
I could tuck away every single kid in this neighborhood.
Olmaz. Yakalayacak bizi.
Yok gerizekalı. Kaç kaç kaç.
Muzu bitti. Masaya sıkıştık.
Aa, kaçtın kaçtın. Hadi Azra. Çık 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 çık.
Yaptık.
Yaptık mı?
Yaptık. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz.
<laughs> Ay, İnsanın nefesi kilitleniyor vallahi.
Evet, bundan sonra arkadaşlar anneme vereceğim telefonu.
Ay ben oynamayacağım.
Anne sen alacaksın.
Bence sen bak çok güzel oynuyorsun.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ben kaçamıyorum bir de başım dönüyor.
Anne bir şey söyleyeceğim. Yalnız adam bizi yakalarsa anne gazeteyle bize vuracak.
Gazeteyle mi vuruyor?
Evet. Al anne <laughs> sen al. Anne al.
Ya ama bundan sonrası ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum anne.
Hayır şey yapamıyorum ben.
Kaçabiliriz.
Azra.
Bak şu atma, bu da alma.
Ya onları biliyoruz herhalde.
Mutfağa. Görmez. Bekliyoruz şimdi. Anne bana göstermek için sen tutma. Sen oyununu oynamak için şeyini tut.
Ha bitti ya bu oyun o yüzden.
Bak.
Evet.
Oo.
En iyisini yaptı.
En iyisini yaptı. Oy. Oo. <laughs>
Çok güzelmiş ya.
Bu ne ya? En sondakini gördün mü?
Süperdi yalnız.
<laughs> Evet, süper koymuşlar.
Bence de harikaydı.
İstersen bunu da ben yapayım.
Bence de.
Tamam. Bir sonrakini ama sen yapacaksın.
Tamam tamam.
Böyle bir tane tuz şeker alacakmışız.
Şimdi ne yapacağız?
Bunu adamın bir tane hamağı varmış. Oraya dökecekmişiz ve onu karıncalar yem edecekmişiz. Ay, karıncalar yiyecek anne. <laughs> Karıncalar.
Karancalar. <laughs> Karancalar diye bir hayvan mı var acaba?
<laughs> Varmış anne, varmış. Demek ki varmış. Ben söylüyorsam varmış. Bir de oyun başlarsa.
Evet.
Arkadaşlar oyunun başlaması çok.
Ay güvercinler çok
Ay güvercinler.
Not these stupid
tatlı.
Anne.
birds again.
Ay bu çok tatlı.
Ay.
Right, time for well-deserved.
Bu çok kötü bir adam ya. Scary Teacher bu kadar değil de. İyice fena.
Anne bu çok fena.
Wait till I get my hands on you,
Şimdi bu adam nerede?
Merak.
boy.
Ama maymun süperdi ya.
Bu adam arkada, evet. Belki bunda da aynı şey olur. O adamın oradan gitmesi gerekiyor.
Ne oldu?
Koş koş koş.
Valla ben bu oyunu pek unutmuşum.
Ah, my pretties.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunda yakalanabiliriz.
Niye?
Çok zor.
Mutfağa git işte direkt. Ne oldu?
O bizden şuradaki şeyi almamızı istiyor. Mutfağa gitmeyeceğiz ki.
One of these days, the world will be free of these stupid kids.
He, sugar diyor. Bak şekeri bul diyor.
Ben şekerin nerede olduğunu. Buraya mı geliyor? Gideyim mi? Anne.
Dışarı çıktı ya. Mutfak ne tarafta? Yine Scary Teacher gibi.
Anne mutfağa gitmeyeceğiz.
E nerede şeker?
Evin arkasına gideceğiz. Korkmadan gidelim mi?
Git hadi ya, ne yapalım yani. Bak o şeyin orada, garajın orada. Şey garaj diyorum. Alta iniyorduk ya. Orada.
Gideyim mi?
Sen bu tarafta mı o?
I'll give you the count of 10
Evet, bu taraf.
Sevgilisiyle konuşuyor hadi.
to get your no-good keister out of my property.
Eyvah, konuşması bitti.
Bu tarafta mı ki o?
Ah, my pretties.
Gidiyorum ama yakalandık anne. Bittik biz.
Vallahi sen de hep yani niye gidiyorsun o zaman? Heh. Yürü yürü.
Zamanı bulduk. Kaç.
Yaptı mı ki?
Yaptık. Yaptık. Yaptık.
Yaptık anne.
Hadi evet, çık bakalım. Ben pek emin değilim.
Kaçıyor.
Sen hemen böyle bir...
Yaptık. Eminim yaptık. Anne sese bak.
Oh karınca.
Oo karınca.
Ya goril.
Anne bak bak izle.
Dur dur. Bunlar da karıncalar da oynuyor mu? Ne yapıyor?
Bak geliyor. Yalnız sese baksana. Oo. Oo.
Oh.
<laughs> Bu da aynısı anne.
Çok güzel yapmışlar ya.
Bu da aynısı, farkında mısın? De de re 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 de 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 re de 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 re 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 re.
Evet. Çok güzeldi.
Al bakalım.
Evet şimdi tamam.
Aa, bir şey oldu.
Şimdi arkadaşlar şimdi bu 3 bölümü çekmiş olalım.
Evet.
Diğer bölümlerimizi de bir sonraki videomuzda çekeceğiz arkadaşlar.
Evet. Evet, bizi bekleyin.
Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.